Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İş başvurusu için geldim.
Müdür bey sizi bekliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz ve soy isminiz nedir?
İsmim Kübra, soy ismim Yılmaz.
Memnun oldum Kübra Hanım. Mesleğiniz nedir?
Ben mühendisim.
Biz de mühendis arıyoruz. Özgeçmiş formlarını doldurun lütfen. Deneyimlerinizi forma yazın.
Tamam, yazıyorum. Kübra formu dolduruyor.
Kübra Hanım, kaç dil biliyorsunuz?
Üç dil biliyorum.
Hangi dilleri biliyorsunuz?
İngilizce, Rusça ve Arapça biliyorum.
Çok güzel. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Özgeçmişinizi inceleyelim, sizi arayalım. Bizden haber bekleyin.
Tamam. Sizden haber bekliyorum.